Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Tüm dünyanın merak ettiği Rus uyku deneyi varlığı kesin olmamak şartıyla bazı delillerle kafamıza soru işaretleri bırakmıştır. Biz de sizler için araştırdık. Gelin hep beraber videoya geçelim. Rus uyku deneyinde kullanılacak bu denekler İkinci Dünya Savaşı sırasında düşman kabul edilen siyasi mahkumlar arasından seçildi. otuz günlük bu deneyde hayatta kalabilen mahkum olursa özgürlüğünün geri verileceği söylendi. Ama ne yazık ki bu olayın sonu böyle bitmedi. Videonun sonuna doğru ne olacağını hep beraber göreceğiz. Deneyin amacı otuz gün boyunca bir insanın uykusuz kalıp kalamayacağını test etmekti. beş denek bir odaya kapatıldı. İçeride otuz gün boyunca yetecek miktarda yiyecek, içecek ve kitap vardı. Ayrıca odaya döşenmiş olan mikrofonlarla ve kameralarla denekler dinlenip izlenecekti. Uykusuz kalmalarını sağlayacak uyarıcı gazın denekleri zehirlememesi için odaya ayrıca oksijen de pompalanıyordu. İlk günlerde mahkumlar mikrofonlara konuşup deneyin durdurulmasını istediler. Fakat onları dinleyen olmadı. dokuzuncu günde mahkumlardan biri bağırmaya başladı ve saatlerce susmadı. Araştırmacılar deneyin ses tellerinin parçalandığını düşündü. Düşünsenize, sizi bir odaya kapatmışlar ve saatlerce çığlık çığlığa bağırıyorsunuz. Fakat sesinizi duyan olmuyor. Düşünmesi bile korkunç değil mi? Bu çığlıklar günden güne artmaya başladı. Ardından biri daha bağırmaya başladı. Diğer denekler diğer kitap sayfalarını yırtarak gözlem pencerelerini kapattığında bağırmalar birden kesildi. İçeride neler oldu acaba? Gören olmadı. on ikinci gün deneklerden ses gelmeyince araştırmacılar öldüklerini düşündü. Kameraları ve camları kitaplardan kopardıkları sayfalarla kapladı. İçeride ne olup bittiği sır gibi saklanıyordu. Şimdi gelin içeride neler olmuş bir de ona bakalım. on dördüncü güne kadar bekleyen araştırmacılar odaya aynen şu şekilde seslendi. Mikrofonları kontrol etmek için içeri giriyoruz. Kapılardan uzak durun ve yere yatın. Aksi halde vurulacaksınız. İtaat edenlerden biri hemen özgür bırakılacak. Ve içeriden gelen cevap, cevap araştırmacıları çok şaşırttı. Biz artık özgür olmak istemiyoruz. on beşinci gün odanın kapıları açıldı. İçerisi oksijenle doldu. beş denekten dördü hala yaşıyordu. İçeri giren bir Rus asker deneklerin saldırısıyla öldü. Diğer bir asker de testislerin koparılması ve bir denek tarafından bacağının kemirilmesiyle yaralandı. Sağ kalan denekler zorla ameliyata alındı. Bir denek ameliyat sırasında gülümseyerek kesmeye devam et dediğinde yaşanılan vahşetin boyutu daha da iyi anlaşıldı. Hayatta kalan iki deneğin tekrar mühürlenmesini isteyen komutan bir araştırmacı tarafından vuruldu. Sonra sessiz olan deneyi vurarak öldürdü. Silahını hayatta kalan son deneğe doğrulttu ve sordu. Nesin sen? Bilmek zorundayım. Denek gülümsedi. Bu kadar kolay mı unuttun? Biz siziz. Biz sizin içinizde yatan deliliyiz. Her an serbest olmayı bekleyen çılgın hayvanlarız. Biz yatağınızın altında saklananlarız. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.